Ya bana inanmanız için ne yapmam lazım? Allah'ınızı severseniz söyleyin, yapacağım. Ne yapmamı istiyorsunuz bana inanmak için? Böyle bir şey yapmadım baba. Gönül yapmadım böyle bir şey.
Beni kandırdı. Namusumla, gururumla oynadı beni. Ona inandım. Ya ben neden yalan söyleyeyim? O benim gururumla oynamak, namusumla oynamak neymiş göstereceğim ona. Bana bunu yapamaz ya.
Lan şerefsiz köpek. Zorla evlenmişsin lan Begüm'le. Zorla evlenmişsin, tehdit etmişsin. Geberteceğim lan seni. He? Hadi gebert lan beni. Hadi beni gebert lan. Kalk lan. Kalk. <laughs> Adil dövüş diyorsun. Zorla aldın lan onu benden. Senin hayatını s**eyim. Sen kimsin lan beni s**iyorsun lan?
Vedat, Ali!
Sen kimsin lan?
Ayrıl, ayrıl, ayrıl! Bırak! Bırak dedim sana, çekil oradan, bırak! Çekil şuradan buradan! Ne yapıyorsunuz ya? Neyin kavgası bu ya? Siz kardeşsiniz be! Kardeş kardeşe bu kadar mı düşman olur ya?
Kardeşim ben! Kardeşim kardeşim değil o benim. O benim asıl düşmanım o. Seni var ya çok pis yapacağım.
Yap lan.
Sana bu yol kesmek neymiş göstereceğim ben.
Lan oğlum!
Ali kendine gel.
Ayrı ayrı geçirdiğimiz vaktin hesabını vereceksin.
Neyin hesabını
Tamam, tamam.
Tamam mı?
soruyorsun lan sen bana?
Çekil, ayrılın.
Sen kimsin lan ha? Karımdan uzak dur hayatının.
Begüm'ün gözyaşlarının hesabını vereceksin.
Yeter!
Gel.
Kesin şunu.
Benim lan Begüm. Begüm benim, benim!
Gel lan gel.
Yeter.
Alsana gel. Gel alsana lan gel gel. Gel lan gel lan.
Benimdi lan o. O zaten hep benimdi lan.
Göreceğiz bakayım. Begüm benim oğlum. Onun gözleri benim, ağzı benim, yüzü benim, eli benim. Anladın mı lan beni?
Ali, oğlum sakin ol.
Hadi şimdi yallah. Hadi. Tamam. Hayatının...
Vedat, ben seni tebrik etmedim değil mi? Hayırlı olsun. Bir tanesinden boşanmadan diğeriyle dünya evine giriyorsun. Karşında saygıyla eğiliyorum. Büyüksün Vedat. Bu psikopat halinle bile hala rağbet görüyorsun ya.
Eceli gelen it cami duvarına işermiş. Bu deyimi çok seviyorum. Bir de neyi seviyorum biliyor musun Taner? Niyeyse seni görünce böyle benim avucumun içi kaşınıyor böyle kaşınıyor. Çok hoşuma gidiyor, çok.
Gerizekalı gerizekalı konuşma. Bir daha bana dokunursan.
Ne yaparsın lan? Ha? Ne yaparsın lan? Yürü lan. İndir elini şirketin ortasında seni paramparça ederim ha.
Kendine kendine gel.
Taner deli etme beni.
Delirdiniz yine. Nerede olduğunuzu unutuyorsunuz. Eğer bunları babam bir öğrenir.
Bana bak. Sen bu aile için tehlikelisin. Er ya da geç babam da bunu öğrenecek. Ha, bu arada layığını bulmuşsun. Nazan'la mükemmel bir çift olmuşsunuz. Begüm sana zaten fazlaydı.
Çok özür dilerim.
Size bir sürprizimiz var.
Aa, ne sürpriz, merak ettim şimdi bak. Yoksa bana dans gösterisi mi yapacaksınız?
Buyurun öğretmenim.
Sizin elleriniz niye öyle arkanızda? Bir şey mi saklıyorsunuz benden?
Arda senin yerin burasıydı. Hayır benim yerim burası, senin yerin orada. Senin kartın yanlış. Hayır senin kartın yanlış.
Tamam tamam, sorun yok, ben anladım ne yazdığını. Kim verdi size bunları bakayım?
Söylemeyiz. Abi söylemeyin dedi. Beğendiniz mi? Mutlu oldunuz mu?
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Hakim Bey gelir gelmez başlar duruşma. Ne kısa sürer zaten.
Umarım öyle olur.
Daha ne kadar sürecek? Yani saatler geçiyor. Yani arada olabiliyor böyle. Gelir birazdan. Ama yine de ben bir gidip bakayım.
8. Aile Mahkemesi'nde duruşması olanlar. Evet. Hakim Bey maalesef trafik kazası geçirmiş.
Nasıl kaza?
Aracıyla buraya gelirken yolda trafik kazası geçirmiş. Hastaneye kaldırmışlar. Fakat durum iyi. Ancak birkaç hafta duruşmalara katılamayacağını söylediler.
Tamam. Ne?
Size mutluluk dilemeye geldim. Nikahlanacağınızı duyunca önce bir düşündüm acaba yanlış anlarlar mı diye ama sonra bir tebrik etmek istedim sizi. Nazan, Vedat. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Gerçekten bunu kıskandığım için söylemiyorum. Tebrik ederim sizi. Nazan özellikle seni. Gerçekten dünyanın en sinsi adamıyla evlendin. Teyzem, biliyor musun evimize geri döndüm. Evimizin ışıkları yine yanıyor.
Senin büyüdüğün ev. Unuttum ben orayı.
Merak etme. Ben seni oraya götüreceğim yine. Kaan da gelecek. Yine eskisi gibi beraber olacağız. Bir daha bırakmayacağım seni, tamam mı?
Ali, demek evlenmeye karar verdiniz. Benden izin almanıza gerek yok. Sen niye korkuyorsun? Sakın, sakın korkma. Çok mutlu olacaksınız. Birbirinize inanın. Birbirinizin gözlerinin içine bakın. Kaybettiklerinizin hepsi orada. Bir ömür. İnsan neler neler yaşıyor. Elinde kalana sarılıyorsun. Unuttuklarına değil, yanında olana, hatıralarına. Siz de öyle yapın. Ha?
Seni hep koruyacağım.
Seni hiç unutmayacağım.
Sözümü tutamadım, koruyamadım seni.
Ben tuttum. Sen de tuttun. Aşkınla yaşattın beni. Öyle olmasaydı yaşayamazdım ben Ali.
Senden hiç vazgeçmedim. Hiçbir zaman da vazgeçmem. Çok seviyorum seni. Hep koruyacağım seni. Begüm. Yıllarca kuytuda gizledik hep. Toprak attık üstüne gizledik. Tükenip eriyip gitmesini bekledik. Ama bak, her şeyden, herkesten güçlü o aşk. Şimdi benimle yeniden o temiz aşka başlamaya var mısın?